Gözün ağrılarını göze ait ve göze ait olmayan ağrılar diye ikiye ayırmak lazım. Gözde bir konjonktivit, yani basit bir iltihaplanma veya üveit dediğimiz göz içindeki iltihaplanmalar veya arpacık dediğimiz kapak iltihapları veya gözün kendisine ait hareketle ilgili ağrılar göze ait ağrılar olarak değerlendirilir. Bu tür ağrılarda mutlaka gözde kızarıklık ve beraberinde de kaşıntı veya çapaklanma vardır. Bunlar uzman göz hekimi tarafından tedavi edilmelidir. Gözde hissedilen ağrıların birçoğu da göz dışı nedenlerle olur. Bir sinüzit, özellikle hava boşluklarının bozulması ve gözün ağırlığını hissetmemiz nedeniyle göz ağrısına neden olabilir. Bir diğer unsur da diş iltihaplarıdır. Özellikle üst çene kemiğinde meydana gelen iltihaplarda, diş iltihaplarda biz buna vuran ağrılar diyoruz. Ağrı gözde hissedilebilir. Aynı şekilde gözün arkasındaki dokularda meydana gelen iltihaplarda veya baş ağrılarında ilk olarak ağrı gözde hissedilebilir. Yine hipertansiyonu olan kişilerde ani hipertansiyon ataklarında, yani kol tansiyonunun yükselmesinde özellikle şakaklar üzerine basan ağrı hissedilebilir.